Valla şu an Türk ekonomisinin bir tanımını yapacak olursak bir araba düşünüyoruz. Ee, yokuş aşağı gidiyor. Bu araba Türk ekonomisi ve freni tutmuyor. Nereye kadar gidecek bilmiyoruz. Yani e, halimiz ortada. Herkes zorluk çekiyor.
Peki atılan, atılan adımlardan, yani hükümetin attığı adımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Valla sürekli bir adımlar atılıyor ama bizim cebimizde değişen bir şey olmuyor. Her gittiğimizde markette fiyatlar bir öncekine nazaran daha pahalı oluyor.
Ya bir de şöyle mesela hep şeyden bahsediliyor işte ekonomi büyüdü, şu kadar genişledik. Hani ekonomi bu kadar büyüdüyse, ülke bu kadar zenginleştiyse fakirleşen kim burada? Yani dediği gibi arkadaşın hiçbir şey değişmiyor. Memnun değiliz yani. Atılan adımlara çok vakıf değilim ama cebimde değişen bir şey yok.
Peki muhalefetin altılı masası buna çözüm bulabilir mi? Olur mu?
Ya muhalefetin bence içinde çözmesi gereken daha farklı sorunlar var ekonomiden ziyade. Böyle e, çok fazla irdelemeden dediğim gibi daha farklı sıkıntıları çözmesi gerekiyor kendi içinde.
Ya altılı masada şöyle bir şey, altı farklı görüş bir araya gelmiş. Yani ortak bir paydaları yok. Bunu da parlamenter sisteme bağlamışlar. Çözümün burada olduğunu söylüyorlar. Bundan birkaç sene önce de başkanlık sistemine geçtiğimiz zaman her şeyin düzeleceğini söylemişlerdi bize. Yani aslında burada sistemler bir araç. Şimdi ben niye bunu bundan bahsediyorum? Çünkü onların ortak paydası parlamenter sistem ya. Sistemler bir araç. Yani siz bıçağı bir kesici bir aleti diyeyim daha doğrusu. Berbere verirseniz farklı bir şey sunar size. Aşçıya verirseniz farklı bir şey sunar. Yani altılı masanın tamamen e, işte mevcut iktidara karşı bir nefretten doğmuş ortak paydada birleştiğini, bunu da parlamenter sistem adı altında insanlara sunduklarını, çözümün kesinlikle orada olmadığını çok rahat çok rahatlıkla ifade edebilirim. Zaten arkadaş da dedi, muhalefet başka bir şeylere odaklanmalı. Yani çok büyük bir muhalefet eksikliği var ülkede.
Yani evet, meşhur bir söz var Türkiye'de son dönemde e, ortaya çıkan. Biz şimdi son yıllarda hep iktidar sorunu var diyoruz. Son geçtiğimiz iki üç senede artık bence iktidar sorunu yok, bir muhalefet sıkıntısı var. Muhalefet yapamıyoruz. E, uğraşmamız gereken sıkıntılardan ziyade çok farklı, hani A konusuyla ilgileneceksek biz hiç alakamız yok. B konusuyla tamamen böyle e, basit siyasetlerle uğraşıyoruz demek istediğim. Bir de şöyle bir durum var. E, bu altılı ittifak dediğimiz mesele biraz e, Türk milletine bence aykırı bir durum. Yani altılı masaya baktığımız zaman e, bir metin yayınlıyorlar. Metnin içinde Atatürk'ün adı geçmiyor mesela. Bir nasıl desem, bence durgun, düşünmeyen, e, siyasete çok karışmak istemeyen bir altılı ittifak görüyorum ben yani. Kısacası.
Peki sizce çözüm ne?
Çözüm ne? Çok güzel. Yani ki bu iktidarla olmaz. Bana kalırsa şahsi fikrim. Bu muhalefetle de olmaz.
Kısacası böyle yani.
Yerli üretim, ihracat, istihdam. Ya aslında şöyle bir şey, eğitim. Gerçekten eğitimden başlıyor her şey. Yani insanlar güzel ihya edilirse, görev liyakat, liyakati artarsa, eee, hak eden hak ettiği yere giderse, görev kötüye kullanılmazsa her şeyin güzel işleyebileceğini düşünüyorum.
Bir de ekonomiden ziyade Türkiye'nin eğitiminde, üretiminde, sanayisinde, teknolojisinde her şeyinde sıkıntı var. Bir yerde sıkıntı yok ki, adaletinde. Kim, yani şimdi bir arkada kadın cinayetleri zaten ortada. Kadına yapılan zulümler. Kadını geçtim, insanlara yapılan zulümler ortada. Örnek veriyorum, birine bir suç işleniyor. Bu korona döneminde biliyorsunuz zaten altı yıldan az alan yatmıyor. altı yıllık bir suç işle- işleyen bir insan hapishanede yatmıyor. Dışarıda rahatça gezebiliyor. Şimdi böyle bir e, ortamda zaten insanlar özgür düşünemiyor. Zaten ekonomik özgürlüğümüz yok. Biz yaşamaya çalışıyoruz. Onu bile zor yapı- yapıyorken nasıl bu ülkenin gelişimi için bir şeyler düşünebiliriz ki? Zaten zor hayatta kalıyoruz yani. Öğlen ne yiyeceğiz onu düşünüyoruz. Biz öğlen ne yiyeceğimizi düşünürken ülkeyi nasıl kurtaracağımızı nasıl düşünebiliriz? Böyle arada bir e, zıtlık var. Önce bu basit şeylerden kurtulmamız lazım.